Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, ee, bir zamanlar dünya bombalanmıştı. Ancak dünya bombaladıktan bomba bombalandıktan beş yüz ay beş yüz ne ya beş yüz yıl sonra tekrardan insanlar oluşmaya ve üremeye başladılar. Dışarı çıkmaya başladılar. Ancak birçoğu devlet yok olmuştu. Bu serimiz gerçekte yaşanmamıştır ama yaşanabilir, yani yaşanabilir. İlk olarak bu seriye Türkiye'den başlayalım. Türk halkı İstanbul'dan çıktı ve Türkiye yeni bir Türkiye kurdu. Avrupa'ya gelirsek, Avrupa'da aramalar başladı. Türk halkı Yunanlara aramak için ilk önce Kavala ve Selanik gibi Yunanistan'ın en kuzeyinde bulunan kentler işgal edildi. Sonra buraya gelince büyüyüp güçlenmeye çalışan Yunanistan var. Yunanlar Türkiye'den eski topraklarını istedi ve Yunanlara sadece bu toprağı verdi. Yunanlar bitmek bilmiyordu ki toprakları geri istedi ve sürekli bağırıyor ve zorluyordu. Türkiye ise topraklarını vermiyor. Yunanistan ise bu duruma sinirlendi ve Girit adasına gemiler yollayarak Girit ile Yunanistan'ın ana toprağı arasındaki güvenlik sağlanılmış oldu. Ve Girit ve Girit çevresinde güvenliklere bakarak, yani güvenliğine baktı. Ancak Türkiye sırf Yunanistan'a gıcıklık olsun diye Girit adasına bir kısım asker yolladı ve Girit Türkiye tarafından ele geçirildi. Bu görmüş olduğunuz ana topraklar ve denizi de içerisine almış. Bu bölgeler, bu deniz denizin bu kısmının bir ülkeye ait olduğunu gösterir. Ancak çok uzatmadım çünkü çok çirkin olur. Yunanlar bunu sinirlendi ve Türklere savaş ilan etti. İlk başta Yunanlar biraz toprak alıp ve Yunanistan bu toprakları ele geçiriyor ve güçleniyordu. Türkiye ise bu durumunu öğrenince Atina'ya asker yolladı. Ve Atina'ya asker çıkartması başarılı oldu. Ve Türkiye bu taraflarına askerli yollayınca Yunan halkı ve Yunanistan tamamen Türkiye tarafından ele geçirildi. Türkiye sefer yaptığına göre şimdi doğu tarafına, yani Türkistan'ın yoğun olduğu Asya ile Avrupa arasına, yani Hazar Denizi'nin çevresine bakmaya gitti. Ve Ermenistan topraklarını ele geçirdikten sonra Azerbaycan'ın yaşadığını fark etti. Türkler Azerbaycan'la birleşme teklifinde bulunsa da Azeriler bağımsızlık istediklerinden bu teklifi kabul etmediler. Azerbaycan'la Türkiye Asya'da aramalar yapabilmek için gemiler üretti. Ancak bu gemiler bildiğiniz modern gemiler değil, tahtadan yapılan külüstür ve küçücük gemiler. Bu gemiye sadece dokuz kişi sığabiliyor.
Ve bu yüzden beş Azeri dört Türk olmak üzere to- toplam dokuz kişi hızlı bir şekilde Türkmenistan'ın kıyısına doğru yol aldı. Ve araştırma sonucunda her yere bakıldı fakat bir devlet bulunamadı. Kuzeye gidilip Kazakistan'a bakıldığında bir şey olmuştu. Kazaklar yeni Türkistan kurmuştu. Ancak içinde Kırgızı, Özbeki, Türkmeni, Uygurlu ve Rus Türkleri bile vardı. Rus Türkleri derken Rus Türkleri değil, Tatarlar, Yakutlar falan işte onlar anlayın. Ve onlar vardı. Azeri ve Türk olduklarını öğrenince ve kimliğe bakılınca geçişe izin verildi. Ve Kazakistan'la müttefiklik antlaşması kuruldu. Ve Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan Turan Birliği'ni yeniden kurdu. Ancak Kazakistan Turan Birliği'nin yıkılmadığını söyledi. Yani devam ediyor. Azerbaycan hem İran'a hem de Kafkaslara saldırmak ister. Ve Kafkas toprakları tamamen ıssız olduğu için Azerbaycan buraya aldı. Ancak burada yaşayan Dağıstan ve Çeçen halkı vardı. Ayrıca bu topraklarda Krasnodarlı, çoğu, çoğu kişi Krasnodarlı olmak üzere toplam on bin toplam olarak on bin tane Rus var. Ruslar Azeri vatandaşlığını alıp Azeri oldu. Azerbaycan İran'a saldırı, yani daha doğrusu İran toprağından toprak almak istiyordu. Sınırları silinenler artık sahibi olmayan, yani sahipsiz topraklar. Azerbaycan toprak almaya başladı. Türkiye bunu gördü ve batıya saldırı yaptı. Ve batıda kimse yoktu. Slavlar vardı ancak onlar bağımsızlığını ilan etmedi. Slavlar Türklerin oldu. Türkler ise onlara çok iyi baktı. Azerbaycan bu süreçte sahipsiz İran'a baskı yaptı. Ancak karşılarında dev bir devlet vardı. İran devleti. İran güçlenmeye ve büyümeye çalışıyordu. Azeriler bölgeden geçiş istedi, istedi fakat İran kabul etmiyordu. İkinci sefer Azeriler yine geldi bir hafta sonra. Ancak kabul etmediler. Türkiye ise bu süre içerisinde Suriye ve İran yarısına kadar geldiler. Azerbaycanlılar üçüncü geçişini bir hafta sonra geldi. Türkiye ise toprağını durdurmuş ve Azeri hükümeti Tahran'a gelip İranlılara neden geçiş, geçiş izni vermiyorsunuz deyip sordu. İranlılar ise Güney Asya'da çok güçlü bir devletin olduğunu ve Pakistan'ı yenip Pakistan'ı sömürge ve koloni devlet yaptığını söyledi. Azerbaycanlılara son bir söz olarak şunu söyledi. Azerbaycanlılar, eğer oraya giderseniz sizi de sömürge yapabilirler. Hiçbir devleti dinlemezler şeklinde bir açıklama yaptı. Ve nüfusları, nüfusları tam olarak elli milyonu geçerdi. İran'ın nüfusu ise dört milyondu. Azerbaycan'ın beş yüz bin ve Türk insanı sığındığı için on milyon nüfusu vardı. Kazakistan, bu devletin toplam nüfusu ise kırk beş milyon nüfusu vardı. Yani Hindistan'a yakın. Ancak Ancak Azeriler ve İranlılar topraklarını büyütmek istediklerini söyledi. Daha doğrusu Azerbaycan İran'la birlikte toprak büyütelim dedi. İran o topraklar benim olursa kabul olur şeklinde açıklama ile Azerbaycan kabul etti. Ve İran topraklarını kazandı. Ve sonra ise Azerbaycan Pakistan'ı gördü. Ancak Pakistan topraklarını geçince Hindistan İmparatorluğu, Hindular bile, Hinduların tamamı krala hizmet etmek zorundaydı ve önünde eğiliyordu. İşte İran dediği haklıydı ancak Azeriler inatla Hindistan toprağından geçip doğu tarafa gitmek istedi. Bölgeden geçti ancak Hindistan'a geçer Gujarat bölgesinde öldürüldüler ve bu durum Azerbaycan'ı sinirlendirdi. Gemi üreten Azerbaycan kendi toprağında değil İran toprağının güneyinde izinsiz gemi üretip o gemiye de bomba koydular ve kapasitesini dokuzdan ona çıkardı. Böylece bir elinde balta, diğer elinde gemisiyle önce İran kıyılarını, sonra Pakistan ve en sonunda Hindistan kıyılarına ulaştı. Hindistan kıyısındaki Gujarat'a saldırdı ve asker indirdi. Gujarat Pakistan. Pakistan bu durumu duyunca Hindistan'a karşı savaş açtı. Ancak Türkiye doğuda fethi hareketlerine devam eden Arap topraklarının kuzey tarafını işgal etti ve İsrail toprağı da alarak Kudüs toprağına kavuştu. Pakistan toprak gelişmek için hem sol tarafa saldırdı ve toprak kazandı. Doğu kısmına gelip Hindistan'la savaşınca burada çekişmeli bir savaş çıktı. Pakistan nüfusu otuz beş milyondu. Yani Hindistan nüfusuna sadece on beş milyon fark vardı. Ancak Türkiye'nin nüfusunun on milyon olduğunu sayarsak ve İran nüfusunda beş milyon olduğunu sayarsak toplam on beş milyon ederdi. Azerbaycanlılar da gelip bütün halk seferber olunca Pakistan savaşı kazandı ve Hindistan büyük bir yenilgi aldı. Böylece Hindular topraklarından kaçıp başka yerlere sığındılar. Burası Kazakistan ancak diğer Türk ülkelerinin isteğiyle, daha doğrusu etnik grubu isteğiyle Türkistan oldu. Ve Asya Türkistan olarak değiştirildi. Ve topraklarda alım yaptı ve topraklarda güçlendi. Bu Azak Denizi toprağında baskı yapıp Azerbaycan ise karşı tarafa doğru, Türkmenistan'a doğru sefer düzenleyerek Türkmenistan'a toprak kazandırdı. Ve Tacikistan topraklarına son kalan toprak olan bu toprak topraklarına ve böylece Türkistan, Asya Türkistan güçlendi. Ve hayatta kalan devletler Türkiye, Azerbaycan, İran, Asya Türkistan ve Pakistan'dı. Ancak bunlar sadece keşfedilen yerler. Türkiye ise biraz daha ilerleyip Arabistan'ı keşfetti ve Arapların burada olduğunu öğrendi. Görüşmek üzere.